Karşınızda kerevit var.
Allah'ım yarabbim.
Ya aşkım ya. Vallahi yapamam. Bir şey söyleyeceğim, bu çok zor bir şeymiş ya.
Hadi hadi. O ne? Şu ne?
<laughs>
Oo, çok lezzetli.
Ya bir şov yaptık da.
Yoksa bu bir gazpacho mu?
Gasperini.
128 derecede.
350. Ne yapacağız ki ya?
Yaparız bir şey ya.
Bakalım neler olacak.
Tamam, biz hazırız.
Ne hazırsın aşkım, ne yapacağız?
<laughs>
Merhabalar, ben İpek, profesyonel mutfak şefiyim.
Merhaba, ben Cansu.
Merhaba, ben Eray. Profesyonel mutfak şefi değiliz.
Profesyonel mutfak şefi değiliz.
Ekip arkadaşlarımız her hafta bir konsept belirliyor. Konuklarım ve ben bu konsept doğrultusunda birer reçete yazıyoruz. Ve birbirimizin reçetelerini bilmiyoruz. Yani konuklarım reçetesi ben, benim reçetemi konuklarım yapıyor. Ve bu haftanın konsepti çorba.
Mercimek.
Domates.
Başka bir şey pişmedi hiç.
Dışarıda kelle paça içmeyi severim.
E tabi işler o kadar kolay olmuyor.
Bence olur olur ya, yaparız.
O yüzden konuklarımın 3, benimse bir joker hakkım var. 1, şefe danış. 2, telefona danış. Ve 3, buzdolabına danış. Benimse bir joker hakkım var demiştik. Buzdolabına danış. Konuklarım ne yapacak? Çok merak ediyorum.
Yaparız bir şey ya.
En kötü yapmışım gibi lanse edeceğimi düşünüyorum.
Bakalım neler olacak.
Eray hiçbir şey hazırlamıyor.
Beklese ben hazırlamış olacağım ama.
Hadi malzemelere geçelim.
Peki biz İpek'e ne verdik?
Öyle bir şey verdik ki.
Çorba görmüyorum arkadaşlar. Çok özür dilerim ama.
Çok kolay.
<laughs> Çok basit.
Çoban salatası. Bakalım nelerimiz var. Çeri domatesimiz, dolmalık biber, yağ biberi kırmızı, salatalık, soğan, oldukça fazla sarımsak, sirke ve gördüğünüz üzere zeytinyağı. Çili biberi mükemmel bir dokunuş.
Bunların hepsine su eklesen çorba olmaz mı?
Çorba olur.
Dedik ki yaşanmışlığına dair İspanya sokaklarının havasını almış.
Çok.
Çok da iyi yapar.
Aynen. Yiyince kendini Despacito gibi hissedebileceğiniz. <laughs> Barcelona geçmişinden kaynaklı İspanya tarafına kaydık. Bakalım orada yemiş mi, denemiş mi, yapmış mı? Bakacağız.
Ah, ah! Yoksa bu bir gazpacho mu?
Ne verdiniz?
Gasperini.
Aç o.
Gazpacho. Evet, konukların sana gazpacho verdi.
Çok severim. Gazpacho'nun ne olduğundan bahsedeyim birazcık. İspanyolların sabah kahvaltıda, akşamdan kaldıklarında ve gündüzleri mideleri yandığında içtikleri ilk şey gazpacho, buzdan geçirilmiş çoban salatası. <laughs> Tabii ki yok.
Aklında var mı bir şeyler?
<laughs> Ama biliyorsunuz ki bir lıngır lıngır düşünme anımız vardır. Ve 15 dakika lıngırdatırım yani. O anda bir şeyler yaratacağım. Biraz ellerim titremeye başladı. <laughs> Ben konuklarıma oldukça lüks, lezzetli <laughs> ve gerçekten güzel şeyler yaratabilecekleri bir çorba verdim aslında. Tadını çıkarın. <laughs> Ben de çorba içeceğim, çoban salatası içeceğim.
Sence önündeki tüm malzemeler toplam kaç paraya mal olmuştur?
Bir hesap yapayım mı?
<laughs> Soğan 10 lira desem. Zeytinyağı pahalı. 90 lira. Dur bir dakika biraz daha düşüneyim. 95 lira. <laughs>
Önündeki tüm malzemeler toplamda 128 liraya geldi.
Bizim bütçe böyle demiş.
Ne yapacağız ki ya? <laughs>
Performans göreceğiz. Bakalım.
Evet. Hiç merak etmeyin. Sürprizlerle dolu bir gün olacak. Bakalım size verdiğimiz malzemelerle siz neler yapacaksınız?
Aşkım bunu çok beğeneceksin ya.
Bu gerçekten altın tozu mu ya? Aa evet, gerçekten altın tozu. Kamera görür mü hissi? Yani şu his.
Paranın hissi.
Size tabaklamada kullanmanız için altın yaprağı verdim. Belki altın bir dokunuş yapmak istersiniz.
Hepsini harcama da yarısını geri getir. <laughs> Bu fesleğen.
Dereotu aşkım.
Ha tamam.
Şunu hiç hayatımda görmedim.
Ot.
Kereviz.
Kereviz sapı mı?
Kereviz sapı. Ya işte aşkım.
Gerçekten mi?
Şuna geçtim.
Ben söyledim hayatım. Ya kereviz dedim. Kereviz sapı ayrı bir şey, kereviz ayrı bir şey.
Yani şu an... Ha, bu çok güzel kokuyor.
Aa bu. <laughs>
Tarifinizde şarap var. Deglaze etmek için kullanacaksınız. Stoğa asidik bir aroma verecek.
Bu karanfil değil mi ya?
<laughs> Aşkım, karabiber.
Vallahi naneye benziyor ya ama değil.
Taze kekik.
O viski mi ya bakayım? Oo evet.
Miski gibi.
<laughs> Değil mi?
Viski değil.
Ne bu?
Nasıl ya? Bu o zaman viski değilse sirke gibi bir şeydir.
Hayır canım, alkol var içinde onun.
He.
He.
Ne
<laughs>
Domates salçası.
Belki biber salçası.
Biber salçası pütürlü oluyor. Bak bu pürüzsüz.
Wow.
Bu krema diyeceğim çünkü su değil. Havuç, soğan, sarımsak.
Tabii bir tane daha var orada bir şeyler.
Tencere mi?
Şey var, tava var.
Yavaş yavaş bir bakın.
Ya. Ne olur.
Bir şey söyleyeceğim.
Konsepte bu yoktu.
Bir dakika. Sen zaten bu yanına dokunup yemek yapacaksın. Ne olduğunu bilmiyorsun. Belki de içinden un çıkacak.
<laughs> Derse. <laughs>
Eray'ın elini tut, Eray'a da dokunarak anlamaya çalışsın.
Tamam. Tam kapat.
Dur kaşlarım düşüyor.
Allah'ım yarabbim.
Tepki ver, tepki ver. Ya aşkım ya. Bir şey söyleyeceğim. Yengeçli bir şeyse valla bak kıtlarsa bu şey Bursa Şehir Hastanesi'ne gideriz buradan.
Kapağı açıyorum şimdi. Sen gözünü açma.
<laughs> Ya Allah ya. Bir şey söyleyeceğim.
Ne olur.
<laughs> Vallahi yapamam.
Yap yap.
Dur neredeyiz?
<laughs> Ölü ölü. Can.
Ölü mü?
<laughs> Aşkım bak.
Ya ölü diye tanımlayamazsın, anladın mı?
Hayır, ısıramaz seni.
Isıramaz mı? Isırabilecek bir şey demek ki. <laughs> Bir şey söyleyeceğim, bu çok zor bir şeymiş ya.
<laughs> Ne olabilir en kötü? Hadi hadi. Biraz daha dokun.
Anladım, şey bu. Istakoz.
Aç abi gözlerini.
Bak bunların hareket edenleri var. Bunlar hareket etmiyor değil mi?
Etmiyor, etmiyor, rahat.
Yemedim. Bundan korkuyordum işte ya.
Ucundan tut böyle bir. Ya şu dokunacaksınız ya.
Ben dokunmak istemiyorum.
Olmaz ki başka türlü.
Aklım gitti görünce. Balık kültürüm hiç yok. Gerçekten ne olduğunu yani...
Ben de bilmiyorum. Adı ne tam?
Bunun adı kerevit.
Kerevit. Ne? Istakozun yavrusu mu?
Karşınızda kerevit var. Antalya'dan geldi. Doğu Avrupa kereviti olarak biliniyor. Tatlı bir yapısı var. Bisk için harika bir aroma. Kafalarını güzelce ezip o tatlı tadı çıkarın. Kerevit taze servis edilebilmesi için tam pişirmeden önce öldürülüyor. Bunu size yaptırmak istemedik. O yüzden biz size pişirip verdik.
Tamam aşkım, bırak artık.
Okay.
Arkadaşlar İpek Şef'in sizin için hazırlamış olduğu tarifin adı bisk.
Bisk. Ne?
Bisk.
Bisk mi?
Bisk.
Tamam.
Lüks restoranların deniz mahsulü menülerinin vazgeçilmezi bisk reçetesi hazırladım.
Bir şey söyleyeceğim. Yumurtası falan var bunun ya.
Aşkım gözü o, gözü bak.
Nasıl gözü?
Gözü ben baktım.
Şimdi gözü arkada mı?
Ön orası ön. Böyle gidiyor.
Nereden biliyorsun ne olduğunu?
Aşkım bak böyle ilerliyor.
He, eller burada.
Daha önce hiç bisk yaptınız mı?
Yok, biskin ne olduğunu da bilmiyoruz bu arada.
Hayır.
Yani şey...
Şimdi hangi yöreye ait bu bisk?
Daha çok Fransızların yaptığı bir yemek.
Ya bir şey... Siz benim şehirlerle alakalı linçlenmemi biliyor musunuz? Teker teker bütün 81 ille kavgalı olmak istemiyorum.
Peki abi bu hikayeyle bisk ve kerevitin ilgisi ne?
Ne? Bisk ne işte onu bilmiyoruz ki ama.
Sizce İpek Şef'in sizin için hazırlamış olduğu tarif toplam kaç paraya mal olmuştur?
Bence bu pahalıdır.
Çok ciddi bir şey söyleyeyim.
Şey sadece
Bu kadar fındık toplasam 1000 liraya eder zaten.
<laughs> 2000 diyelim ya total.
Total mi? Hayır aşkım, konyak var 10.000.
3000. 10.000 aşkım ne alıyoruz? Bu gerçek altın değil.
Hayır, konyak şeyi var.
Gerçek altın mı?
Bak.
Gerçek altın mı bu? Bizim için gerçekten.
Bunu koymasak olur.
<laughs> 5000.
<laughs> Bence 7.
İpek Şef'in sizin için hazırlamış olduğu tarifin toplam maliyeti 6350 lira.
Tamam, biz hazırız.
Ne hazırsın aşkım, ne yapacağız?
<laughs> Bence çırpılan şeyler ne kadar çok çırpılırsa daha iyi tat çıkıyormuş gibi.
Ne çırpacağız aşkım? Kafamı çırpacağız Allah aşkına. Bununla ilgili herhangi bir şey sen yapıyorsun.
O zaman
Malzemeleri gördük.
Malzemeleri gördük.
Hadi tarife geçelim.
Hadi tarife geçelim.
hoş geldiniz.
<laughs> Sonunda başardık, geldik.
<laughs> Bugün harika konuklarım var. Çok eğleneceğiz. Heyecanlı mısınız?
Heyecanlıyız.
Ben çok heyecanlıyım.
Kalemimi çıkarttım.
Ben hiç sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum bu arada. Çünkü birazcık böyle Türk çorbası esintilerimiz de var burada bir.
Cidden mi?
O yüzden bence zorlanmayacaksınız. Hemen geçiyorum. Kolay bir reçete bu arada. Tek zorlanacağınız kısım burası olabilir.
Onu Eray'a vereceğim zaten. Hiçbir sıkıntı yok benim için.
Şöyle başlayacaksınız. Bunların kafalarını ayırarak. Kafalarını nasıl ayıracaksınız? Kafasıyla kuyruğunu önce birbirinden ayırıyorsunuz. Şurada bağırsakları var. Şurada bağırsağını aldım.
İnce mi kalın mı?
Şurada <laughs> hepsi birden. Böyle.
Vitamini kabuğunda aslında onun.
O kabuk bu kabuk değil hayatım.
Yavaşça bağlayacağız. Ben yavaşçadan anlayacağım.
Bağla.
<laughs>
Çorbanın yanına bir de böyle top pilav yapalım mı? <laughs>
Anladık. Bitti.
Var mı bir sorunuz?
Yok.
Şu anda bence yok.
Ben şu an sanki çok iyi yapacakmışım gibi bir his geldi. Olacak bir şeyler olacak.
Aklınıza takılan başka bir soru var mı?
Yok.
Yok.
Peki yapmaya hazır mısınız?
Hazır.
Hazırız.
O zaman herkes hazırsa pişirmeye geçiyoruz.
Birazcık düşündüm ve aklıma çocukken beni çok heyecanlandıran bir şey geldi. Etrafı böyle poşetle kaplı tütün kolonyaları vardı, bilir misiniz? Böyle elinizde patlatırdınız, üf, mükemmel bir koku. Ama bu gazpacholar elde değil, ağızda patlayacak. Peki bakalım nasıl yapacağım? <laughs>
Hadi.
İlk maddeni oku aşkım.
Elimi ısırdım.
Ya korktum.
Kafalardan ayır, kuyruklardan çek maddesi.
Çok iyi yazmışsın. Başla bakayım bir tane.
Şimdi
Bana bir göster. Aşkım kafası orası değil.
kuyruğu ayırdığımız zaman kafa da ayrılmış oluyor.
Tamam dur ben de aynı anda yapayım da. Dur sen yap bir tane öyle yapayım. İpek yapınca neden çat diye olmuştu?
Bak şef eklemleri hissedeceksin ne demişti. Aldım eklemi. Heh.
Yani bu sefer çok basit bir tariften nasıl fark yaratacağınızı, nasıl lüks bir sunum yapacağınızı göstereceğim. O yüzden bence defterlerinizi yanınıza alın. Bir de abone olun. <laughs> Her zamanki gibi mizanplasımla başlıyorum. Gramajları hiç merak etmeyin. Biz açıklamalara onları yazmış olacağız. Oradan takip edebilirsiniz. Bazı tartımlar yapacağım. Her şeyin doğru orantıda tam klasik reçetede olmasını istiyorum. Ben klasik reçetenin bana göre en lezzetli halini yapacağım. Denemek isterseniz deneyin yani.
Ne yaptın? Öyle bir şey çıkartmıyorduk. İskeletini çıkarttın.
Aşkım kolu burada. Bunu ben hiç bilmiyorum buraya.
Nasıl çıkartamazsın? Allah kılçıksız seçtim ben sana.
Oha tadı güzel ha.
Fiziken böyle bir şey.
Cidden tadı karidesten daha güzel.
Ne diyorsun ya?
Sen bayılırsın.
Aşkım biz bunu zaten küçükken dedemlerle yiyorduk. Bunun mevsimi Kasım.
O ne? Şu ne?
<laughs>
O etlerini ayırıyorsunuz değil mi?
Hangi etlerini?
Hangi etlerini?
Onlarda et çıkmıyorsa ne çıkacak başka?
Tamam onu çıkartacağız şimdi. Şu aşkım şu işte. Şunu çıkartacağız.
Ha tamam.
Siz onları kenara at. Onların içinde bir ton et var.
Yo var var. Biz hüpletme için <laughs> unuttum şeyi yapıyorum. Kerevitimiz böyleydi. Etini çıkarttık. Bacaklarını söktük. Kafalarını ezeceğiz. Dolayısıyla hadi şimdi sotelemeye geçelim.
Evet. <laughs> Bütün malzemelerim içeride dermişim. <laughs> İçeride olmayan şey yağ ve buz. Buzu o humusta yaratılan ipeksilik gibi düşünün. Humus yaparken de buz koyulur. İpeksi bir kıvam yaratmak için. O yüzden buz kullanacağım. Aynı zamanda biraz daha freshlik katacak. Su yerine buz kullanmış olacağım. Zeytinyağında her şey karıştıktan sonra emülsiyon yaratmak için kullanacağım. Yani oradaki asiditeyi bağlamak amacıyla mükemmel bir denge yarattığımı düşünüyorum. Bir bıslayacağım. Ondan sonra tadını kontrol edeceğim. Tuzunu kontrol edeceğim. Sonra tekrar bıslayacağım. <laughs> Bu arada hiç ne koydum diye merak etmeyin. Hepsi açıklamalarda.
Oo, çok lezzetli. <laughs>
Bir şefin dikkat etmesi gereken en önemli şeye başlıyoruz. Tabii de bileklikler ve saatlerin çıkması lazım.
Neymiş o? Ne alaka?
Hijyen.
Ayıkladıktan sonra mı?
Elimiz hiç değmeyecek ki artık aşkım.
Ya bir şov yaptık da arkadaşlar bunların en büyük özelliklerini söyleyeyim mi size?
Yok. <laughs> Yok aşkım.
Yok.
O zaman ocağa geçelim.
Tamam hadi.
Kastık hocam.
Hadi yak altını.
Bunlar orta ateşle yapmamız <laughs> gerekiyormuş.
Ya aşkım sotelimi yüksek ateşte oluyor ya.
Döküyorum.
Dök.
Bastırarak yap biraz. Bana neden kilitledin şu an soğan kesimiyle sarımsak?
Şimdi kız. Ben soğana hayatta dokunamam. Çabuk pişiyor.
Stres oldum, stres. Ne ne ne. 6'ya kestim.
Aşkım hadi vallahi 5 dakika doluyor. Gerçekten zamanla yarışıyorsun. Sote yapıyoruz burada.
6'ya kes dedi, 4'e kestim.
4-5 parça.
4 var, tamam. Al aşkım. Atıyorum.
Kerevitin başını
Yaşken.
yaşken vur.
Aslında gazpacho'muz hazır. Fakat hatırlıyorsanız ben domatesleri kabuğuyla attım. Çünkü eskiler der ya <laughs> vitamini kabuğunda diye. Bizde de domatesde likopen var. Ve likopen hem çok sağlıklı hem de lezzetini veren şey domatese. Yani en çok tat orada bulunuyor. O yüzden ondan vazgeçmek istemedim. Ama şimdi daha pürüzsüz bir kıvam için onu süzeceğim. Süzme işlemim tamam. Çorbam çok güzel bir şekilde hazır. Ama dediğim gibi ben bir ağızda patlamalar yaratacaktım. O yüzden buzdolabına danış jokerimi kullanıyorum ve kimyasal kitim istiyorum. <laughs>
O zaman gelsin kimyasallar. Tut.
Moleküler kitim. <laughs>
İşte bak.
Aşkım paramparça bir şey oldu ya. Havucu bir kenarda, soğan bir kenarda.
Onun altı tutmasın, sen ez onu.
Altı tutması ne demek? Aşkım bu ne aşkım?
Ne o?
Bak gel, gel bak bu ne? Hani bu kıskaçın ne işi var burada kıskaçının?
Nasıl oldu o? Dur ben onu cımbızlanmaya geliyorum.
Al onu elinle.
<laughs> Mi? Harlı ateşe elimi mi sokacağım?
Tamam bu bacaklıymış o.
Keriz. Acaba İpek bunları izlerken ne düşünecek?
Biraz ellerim titremeye başladı. <laughs>
Şimdi hepsi eşit boyda olsun diyecekler. <laughs> Hepsi eşit boyda olmadı. Kereviz stoğumuzu hazırladık.
Yarım saat demlenmeye bıraktık.
<laughs> Nedir bu mu?
Ruh.
<laughs> Birazdan ruh yapmaya geçeceğiz.
Evet. Görüşmek üzere.
Dediğim gibi patlamalar yaratacaktık. Söz verdik. Çorbanın rengi, gazpacho'nun rengi çok da parlak bir renk değil. Ben böyle onu daha albenili yapmak istiyorum. O yüzden 1 gram kadar kırmızı gıda boyası kullanacağım. Kişi başına çok az bir miktar düşecek zaten. Yağ bazlı, yenilebilir. Hiçbir sıkıntı yok tüketmekte. Elimde kalsiyum laktat ve sodyum aljinat banyosu var. Sodyum aljinat aslında kahverengi deniz yosunlarından elde edilen bir jelleştirici, kıvam arttırıcı. Tamamen doğal bir ürün aslında. Şöyle ben burada banyo olarak kullandım. Çünkü içi sıvı dışı katı. Yani bir parça halinde duran çorbalar yapmak istiyorum aslında tabiri caizse diyeyim. Kalsiyum laktat da bir çeşit tuz. İkisi birlikte tepkimeye giriyor. Şu şekilde oluyor. Sodyum aljinat dışını jelleştirirken kalsiyum laktat da suyun içeride sıvı kalmasını sağlıyor. Bu arada böyle moleküler mutfak tarifleri, değişik yorumlar görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, bir de yorumlara ne görmek istediğinizi yazmayı unutmayın.
30 dakika dinlendi.
Demlendi. Demlenme aşkım tabiri.
Tamam, şimdi süzeceğiz, tamam mı aşkım? Süzeceğiz şimdi.
Oo, kapağı ne kadar ağır.
Bakayım. Oo, çok iyi kokuyor. İnanılmaz. Yavaş yavaş ha. Yok, iyi gidiyorsun. Çizmeyelim kızın tenceresine. Oo.
Bastır bastır, hiç bastırmıyorsun.
Özütü çıksın, özütü.
Bastır. Yeşil mercimek çorbası gibi gözüküyor.
Evet. Abi tadına bakalım. Oo, güzel. Yere sakın koyma onu. <laughs>
Yani.
O zaman bombaları yapalım. Evet, gıda boyasıyla işlemimize başlıyoruz. Süzdüm gazpacho'yu, tarttım. 580 gram kadar var. Gıda boyası karıştıracağım şimdi ona. Karıştırma işlemimi yine bu güzel blenderımızda yapacağız. Zaten turuncu bir kıvam. Çok fazla gıda boyasına ihtiyaç duymuyor. Ben 500 grama 1 gram kadar gıda boyasıyla başlayacağım. Bakalım tutmazsa renk üstüne ekleriz. Şimdilik sadece gıda boyasını kattım. Bir kısmını ayırıp ona laktat karıştıracağım. Domates kırmızısı gazpacho'm hazır. Şöyle göstereyim mi? <laughs> Şimdi tabaklamada belki kullanırım diye bir kısmını kenara ayıracağım. 200 gram kadar da toplarımda kullanmak için gazpacho ayıracağım. Şimdi o yüzden tartma işlemimle devam ediyorum. Yapacağım işleme küreleştirme işlemi deniyor. Bunu yemek sektöründe, moleküler mutfakta böyle vegan yumurta yapmak için, ne bileyim meyve topları yapmak için, değişik patlamalar yaratmak için kullanabilirsiniz. Evet, 200 gram sıvıma 6 gram kalsiyum laktat ekliyorum. Oran 100 grama 3 gram kadar. Ve tekrar bıçaklı bir bızdan geçiriyorum.
Evet, önümde gazpacho'larımın iki farklı hali var. Biri kalsiyum laktatlı, biri de kalsiyum laktatsız. <laughs> Kalsiyum laktatlı halinin birazcık beklemesi gerekiyor. Bunun sebebi de içinde karıştırdığımız için hava kabarcıkları oluştu. Dondururken o hava kabarcıklarının içinde kalmasını istemiyorum ki küreleştirdiğimiz gazpacho'nun içinden sıvı akmasın. Kabarcıklarımın geçmesi için yarım saat buzdolabında beklemeye alıyorum. Siz de bu sırada kanalımıza abone olabilirsiniz.
Ne demek Duru?
Ru yapacağız yazmışım. Ne olduğunu bilmiyorum.
Ru mu yazmışsın gerçekten?
Ru he.
Aşkım ben sana dedim düzgün bir şekilde not al. Joker'e gidelim. Benim aklımda biri var.
Kim?
Serine. Kendisi bir Çerkez kızı olup çok amarat olup mutfakta da güzel işler yapabilen, en iyi yaptığı yemek de mac and cheese olan bir arkadaşımızdır.
Özellikle Çerkez olması bizde çok bağdaştı değil mi?
O zaman telefonu danış Joker'imizi kullanıyoruz ve Serine'yi arıyoruz. Alo.
Serine! Bir şey söyleyeceğim. Vaktimiz az, 30 saniyemiz var. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? <laughs>
Dünya mutfağından bir tabir soracağız. Az önce İpek bize söyledi ama biz unuttuk. Eray de not almamış.
Çok doğru bir aradınız şu anda.
Notlarıma ru yapmak da yok yani. Ru yazmışım. Ru ne?
Ne yemek yapıyorsunuz?
Kerevit çorbası.
Çorba.
Şey bisk.
Şöyle, şimdi tereyağını kavurmaya başlayın. Sonra azıcık un döke döke devam edin ona. Beşamel aslında onun Türkçesi de işte roux diyorlar dünyada.
Aa, nasıl yani?
<laughs> Nasıl ya?
Tereyağını eritin. Sonra un ekleye ekleye karıştıra karıştıra devam edin. Terbiye edeceksiniz yani o çorbayı.
He, tamam, okey.
Oha, iyisin kadın.
Peki bu Engin bana göre salladın ama
Yanılmayacağını biliyordum.
Çorbanın tadına bakınca anlayacaksınız. Terbiye edilmiş olacak.
bilgilerimle. Tamam.
Amsterdam'a selamlar.
Amsterdam'a selamlar. Serine bence birazcık sıktı.
Bir kere ortamda süt yok.
Beşamelle alakalı bir şey değil. Şef bana derdi ki o zaman ru değil beşamel derdi. En kötü terbiye derdi Türkçe olarak.
Öyledir. <laughs> Evet, süt yok zaten.
Evet.
O yüzden bence biz bunları alalım. Annem babam usulü. Bir kavuralım. Ocağa geçiyoruz.
Tamam, tenceremiz bu.
Nı nı nı.
Hadi bakalım uğurlar olsun.
Niye birlikte koyduk aşkım?
Çünkü biz her şeyi birlikte yapıyoruz.
İmkanım olsa 24 saat bekletirdim ama zamanımız kısıtlı olduğu için bizimki yarım saat kadar bekledi. Mümkün olduğunca köpüksüz olmasını istiyorum ama birazcık köpüklü kalmış olabilir. Sonuçlarını hep beraber göreceğiz. Şimdi bir kalıbım var elimde. <laughs> Yapmak istediğiniz büyüklükte bir kalıbı seçebilirsiniz ya da şekilde. Küre kalıplar zaten küreleştirme işlemi deniyor. Köşesiz olduğu için daha net ve daha pürüzsüz bir şekil veriyor. O yüzden böyle delikli bir buz kalıbı kullanıyorum. İçine yavaş yavaş döküyorum. Hiç pek de yavaş olmadı. <laughs> Şöyle şöyle ortalara koyayım. Şöyle hepsini dolduracağım güzelce.
Kalıbıma gazpacho'mu koydum. Şimdi onu donmaya bırakacağım. Yaklaşık 1-1,5 saat kadar donacak. Ondan sonra artık sodyum aljinat banyosu yapma zamanı. Buzluğa gidiyoruz.
İsterseniz bunu biraz kavurun, çiğ tadı gitsin.
Hemen burada. Tamam, okey. Bence şöyle yapalım.
Bakın mekan.
Unu birazcık karıştıralım. Çiğ tadı gitsin aşkım.
Ne diyorsun?
Terimler.
Nereden geldi aklına Eray?
Ya böyle üflediler.
Aşkım bunu yavaş yavaş şimdi ekleyeceğiz ama.
Ne bu? Ha, bunu mu? Ona mı? Çabuk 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 çabuk.
Tamam, döndür bir orayı. Her tarafa biraz gelsin. Zafer inananlarındır.
Allah. Ha, topaklanan yer burasıymış. <laughs> Topaklandı.
Hadi hadi hızlı.
Buzlukta kürelerim donuyor. Yaklaşık bir saat oldu. Çok zamanımız olmadığı için daha fazla tutmama gerek olmadığını düşünüyorum. Yani şeklini almış olması yeterli benim için. İçlerinde kalsiyum laktat vardı. Kalsiyum laktatın etkileşime girip jelleşmesi için sodyum aljinat banyosuna ihtiyacımız var. Sodyum aljinat da aslında kahverengi deniz yosunlarından elde edilen bir toz. Onu suyla karıştırdık. Ne kadar kullandığımızı açıklamalara yazacağız. Donmuş kürelerimi sodyum aljinatın içinde bir dakika kadar tutacağım ki o jelleşme tepkimesi gerçekleşsin. Daha fazla tutmayacağım. Tamamen jel olur. İçindeki sıvıyı kaybederim. Sonra su banyosunu alacağım. Bu bildiğimiz su. Banyosunu yaptırdıktan sonra artık normal suyu alacağım ki servis anıma kadar bekleyebilsin. İçindeki donmuş olan taraf dışı sert, içi sıvı bir şey ortaya çıksın. O zaman buzluğa çorbalarımı almaya gidelim. Evet, şöyle göstereyim. Öyle donmuş. En azından şeklini almış, dağılmayacak. Hemen ilk postayı atıyorum. Yavaş yavaş atacağım. Evet, bir dakikamız başladı. Her yerini kaplanmasını istiyorum. O yüzden birazcık üstlerine de atıyorum. Bir dakikamız doldu. Fazla sodyum aljinatı alıyorum. Şimdi normal suya koyuyorum. Bir dakikada burada bekleyecek. Ondan sonra servis öncesi bekleme suyumu alacağım.
Bence pişti, alalım bunu.
Alalım.
Hadi.
<laughs> Çorbamız hazır. Şimdi sırada ne var?
Glaze yapacağız.
Kime?
Kuyruklara.
Kuyruk kim? Kimin kuyruğu?
Kerevitlerin.
Hadi o zaman. Şimdi tereyağını önce eriteceğiz. Sonra ikisini buluşturacağız çok hafif bir şekilde. Ve bu arkadaşı da tabağa koyacağız. Yok öyle İpek bizi bunlara bırakıp kendini öyle kaçmak. Senin tabağında da olacak bu. O zaman tereyağına gidiyoruz.
Hadi.
Kerevitleri ne yaptık?
Glazeledik.
Tereyağı banyosunu yaptı.
Ağza patlama yaratacak çorbalarım, çorba toplarım, çorba bombalarım, çorba gümbürtülerim. <laughs> Hazır.
Hadi tabaklamaya geçelim.
Hadi tabaklamaya geçelim.
Evet, tabaklama kısmına geldik.
Artık tabaklamaya geçtik.
Önce ben bir salatalıktan yatak yapacağım kendime. Ondan sonra içini dolduracağım. Yani tam olarak yenilebilir ama ağızda çorba olan bir kıvam yaratacağız. O yüzden hadi başlayalım. <laughs> Gazpacho bombalarım teknelere bindiler, yolculuğa hazırlar. Gazpacho'nun geleneksel tadıyla hiç uğraşmadım. Bana göre en lezzetli halini getirdim. Sunumda fark yarattım. Farklı formlarla değişik bir deneyim yaşayacaklarına eminim. O salatalığın kurutonumsu çıtırtısı ve topların patlamalarıyla her dokuyu yaşayabilecekleri mükemmel bir deneyim olacak. Bir de fresh bir nane dokunuşumuz var. Oh, mis gibi kokuyor. Yaz gibi.
Nelerimiz var? Dereotumuz var, altın tozumuz var, konyağımız var, küçük sürprizimiz var ve çorbamız.
Çorbamız var ve kuyruklarımız var.
Şimdi tabağımız hazır.
O zaman hadi tadıma geçelim.
Hadi tadıma geçelim.
Bugün çok sevdiğim harika arkadaşlarımız vardı. Çok mutluyum sizinle olduğunuz için.
Biz de çok mutlu olduk.
Biz de çok mutluyuz. Teşekkür ederiz davetiniz için. Hiç denemediğimiz şeyler denedik yani bugün. Eray'la asla da denemezdik yani.
Yo, mümkünatı yok. Kendimi bugün gerçekten bir şef gibi hissettim.
Gelmezsek buraya. Evet.
Yani yaparken enteresan bir şey yaptık ya.
Ben hiç yapmam dediğim bir şey yaptım ya. O yüzden o beni böyle şey yaptı. İyi hissettiriyor şu an. Ama evet.
Ay o zaman çok heyecanlıyım.
<laughs>
Ben çok merak ediyorum. Açalım.
Tamam, hadi.
Tamam, açalım.
Açalım ne oldu?
3, 2,
2, 1.
Bir.
Ya.
Nasıl yaptın bunu?
Bu ne? Yani
Ben hiç böyle bir şey tahmin etmiyordum. Ben böyle karman çorman bir şey çıkacak, bulamaç gibi bir şey olacak diye düşünüyordum ama kırmızı çok güzel bir kırmızı olmuş.
kırmızı inanılmaz bir kırmızı olmuş gerçekten.
Şu yatağın içine, salatalık yatağın içine kırmızı noktacıklar falan.
Ben tabağı görür görmez aklıma ilk geçen neydi biliyor musun? Bu ortadaki kırmızıları nasıl böyle tutturmuş olabilir?
Gazpacho'nun aynısı. Direkt çorbanın içinde sadece sodyum aljinat ve kalsiyum laktatla bir bilecik yarattım.
Ha tamam. Dediklerini çok net anladım. Biz de çünkü nitrat ve hidrasyon kullanmıştık yaparken.
Evet, bizden örnek almış olabilir İpek bu konuda.
Sodyum sülfür de kullandık.
Anlattığım her şeyi ilk kez tam olarak uygulayan bir ekip var. Yani ilk kez tam olarak uygulayan.
Gerçekten mi?
Sadece... <laughs>
Bunu bekliyor muydun?
Tabii ki hayır.
Altın tozunu nerede kullanırız diyordun.
Tabii gladyatör var burada.
<laughs>
Bu yoktu ama biz ekledik.
İçimizden geldi.
Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu.
Evet.
Bu yoktu. Anasını satayım, içimden geldi.
Ölenler ve ölmeyenler gibi bir şeyin de vardı.
Hiyerarşi yarattık orada.
Hiyerarşi tattan ziyade bir hikaye de anlatmak istiyoruz Sayın Şef.
Hikaye ve aynı zamanda bir mesaj da diyorsun
Evet, bir mesaj.
Mesaj da var.
yani.
Herkes çorbasını içsin.
Normalde biliyorsunuz Fransız mutfağına ait bir çorba olmakla birlikte bunu Dubai'de yiyormuş hissi <laughs> yaratmak için yaptığımız bir tabak. Afiyet olsun.
Gerçek bir füzyon diyorsun.
Evet.
Çok güzel olmuş.
<laughs>
Çok güzel.
Tadını da merak ediyorsanız afiyet olsun.
Şöyle yapacağım.
Çok iyi. Çok hoşuma gitti bu benim.
Çok iyi.
Lezzeti harika. Normalde biz kabukları beraber katılarak yapılır bazenleri. Oradan kırmızı rengini alıyor ama bu daha da lezzetli çünkü hiçbir acı tat yok. Tuzu fazla değil, çok iyi. Bayıldım. Gladyatöre bile bayıldım.
<laughs>
Çok güzel.
O zaman
En sevdiğim çift, daha uyumlu olamaz. Ve çok keyif aldım ve ekibimiz vardı. Cansu ile Eray, Cansu'nun kanalına abone olmayı, aynı zamanda onları Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir de videomuzu eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bir de yorumlara haftaya ne istersiniz, kimi istersiniz, neler görmek istersiniz yazarsanız biz de onları uygularız. <laughs> Yani deneriz en azından. İyi ki varsınız, iyi ki geldiler. Teşekkür ederiz.
Allah ben hepsini patlat.
Patlatmayacaksın, anladın mı? Kamera çekiyor değil mi?
Çok iyi.